Merhaba arkadaşlar, hepinize keyifli bir hafta sonu diliyorum. Birazdan dışarıya çıkacağım. Dışarıya çıkmadan önce size kısa bir video çekmek istedim. Ee, birçok kişi toprakla alakalı soru sormuş arkadaşlar. Hangi toprağı aldığımı ya da hangi toprağı tavsiye ettiğime dair. Arkadaşlar benim hiçbir orkidem e, başka toprakta değil. Yeni bir toprak alıp da e, değişmiş değilim. Hepsi kendi topraklar, topraklarındalar hala. Yani hangi toprakta aldıysam e, o toprakta yaşıyorlar. Bakın bu Hindistan cevizi torfu yoğun olan bir toprak. Dün de paylaşmıştım. Ee, mesela bu normal çam kabuğu yoğun olan bir toprak. Yani ben hiçbir toprağımı e, yenisiyle değişmiş değilim. Hepsi ilk aldığım e, toprakta yaşıyor bütün orkidelerim. E, çünkü ben biliyorsunuz kolay kolay değişim yapmayı seven bir insan değilim. Orkide sağlıklı olduğu sürece kendi toprağında kalmalı diye düşünüyorum her zaman. Ee, özellikle yok saksısı sıkıştı, yok kökleri sıkıştı, yok saksısı küçük e, geliyor gibisinden bahanelerle orkidenin keyfini kaçırmıyorum. Kaçırılmasını da tavsiye etmiyorum. Ee, şimdi bir diğer konu da bana lecat ve kil bilyesini soruyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle ben kendim kullanmadım. Ee, kullanmadığım için iyidir ya da kötüdür demiyorum. Şimdi onu kullananlar da var ve çok memnun olanlar da var. Böcek vesaire yapmadığı için, kökleri nem sağladığı için vesaire vesaire vesaire. Ee, yani faydasını görenler de var. Ve dediğim gibi birçok orkidesini ona dikmiş olan insanlar da var. Ee, ama benim gördüğüm kadarıyla, yani ben yaklaşık iki buçuk senedir bu sayfada yüzlerce resimde yüzlerce orkide inceledim arkadaşlar. Yani birçok kişinin orkidesine bakıp e, durumunu gözlemleyen biri olaraktan gördüğüm şöyle bir durum var. Yani e, bir e, süre sanırım böyle bir lecat kil bilyesi furyası olmuş ve birçok kişi orkidesini e, lecata ya da kil bilyesine geçirmiş. Ve bana gelen resimlerden e, yüz tane e, bu tür orkide, orkidelerin lecata ya da kil bilyesine dikilmiş orkidelerin yüz tanesinin yetmiş tanesi can çekişir durumdaydı. Yani otuz tanesi iyi ise, bu da genelde iyi orkide bakan kişilerin orkideleri, otuz tanesi iyi ise yetmiş tanesi can çekişir durumdaydı arkadaşlar. Yani yeni kök geldi diye, yeni yaprak verdi diye seviniyor arkadaşlar. Yani bu dönemde yeni yaprak, yeni kök vermesi <laughs> değil, e, bol çiçekli ve dallar, e, dallı olması bir dönem. E, o yüzden e, size tavsiyem, çok gerekmedikçe orkidelerinizin saksı ve toprağını değişmeyin. Eğer çok çok iyi değilseniz, orkide bakımında çok tecrübeli değilseniz de lütfen orkidelerinizi lecata ya da kil bilyesine almayın. Böcekler için farklı çözümler üretebilirsiniz. Yani ben mesela nem yağı kullanıyorum. E, sulama suyuna bir iki damla damlattığınızda e, ya da üstten e, nem yağlı su karışım hazırlayarak üstten fıs fıs yaptığınızda böceklere çözüm bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için orkidenizin keyfini kaçırmaya gerek yok. Bu çiçekler, yani orkideler çiçekliyken güzeller. Bu şekilde yaprak halinde de güzeller ama maruldan pek farkı yok benim için.
Sadece yaprak olduklarında. O yüzden her zaman ben çiçekli olması taraftarıyım. Eğer siz de orkidelerinizin bol çiçekli olmasını istiyorsanız öncelikle onların keyfini kaçırıp can çekişir duruma getirmeyin. O yüzden size tavsiyem lütfen e, bilmediğiniz e, yöntemler denemekte e, çok cesur davranmayın. E, özellikle kil bilyesi ve lecat konusunda e, dediğim gibi çok orkide konusunda tecrübeli değilseniz ben tavsiye etmiyorum. Kendim de kullanmıyorum. Ee, eğer kullanacak olsam da şu şekilde kullanırım. Normal orkide toprağının altına e, drenaj yapması adına birkaç tane koyabilirim ya da aralarına birkaç tane serpiştirebilirim lecat ya da kil bilyesi. Ama sadece lecat ve kil bilyesi kullanmayı düşünmüyorum. Kullanma taraftarda değilim. Soranlara da tavsiye etmiyorum. Umarım e, sorularınıza cevap olmuştur. E, keyifli bir hafta sonu diliyorum tekrardan. Şöyle güzellerimi bir tekrardan size göstereyim. Bunlar harika ya. Gerçekten orkide çok farklı bir şey arkadaşlar. Çok farklı, çok güzel bir çiçek. Ve çiçekliyken güzel. Bakın dallarımız büyüyor, yeni dallarımız. Birkaç gün önce paylaşmıştım. Şöyle göstereyim. Evet, şurada. İşte bunlar saksı ve toprak değişimiyle yorulmadığı için bu orkide enerjisini çiçeğe veriyor şimdi. Yani ben bunun saksısını ve toprağını değişmiş olsaydım şu an e, saksına tutunmayla, kök vermeyle uğraşacaktı. Ama onun yerine enerjisini çiçeğe vermiş oluyor. Şöyle gösterdim. Hoşça kalın.